Yoruldun annem. Azıcık bir otur dinlen. Servet nerede?
Şey hanım, o temizliğe neyin gitti? Bu aralar biraz dardayız ya. Temizliğe neyin gidiyor nafakasını çıkarabilmek için.
İyi etmiş. Bırak gitsin. Bu ara bizim kendimize ayrımız yok ki onu olsun. Neyse, bitecek bugünler. Her şey eski haline dönecek. O zaman tekrar gelir, senin yükünü alır. Ha? <laughs>
İnşallah hanım, inşallah.
Safo, sen ne yaptın ya?
Ne oldu?
Gittin üç çeşit peynir mi aldın kadın? Ya pazarda kazandığımız bütün parayı peynire mi gömdün yani?
Ne bağırıyorsun Cemal? He? Allah Allah. Hele de o anam gerçekleri öğrenmeden önce aldığım şeyler. Biliyorsun işte durumlara çakmasın diye aldıydım.
Ya tamam orası öyle de bu kadar açılmayaydın iyiydi. Yani üç çeşit yerine iki çeşit alaydın ya. Biliyorsun işte durumları. Acık tutumlu olun ne olur ya.
Bana baksana sen. Ne bağırıyorsun benim gelinime? Deli mi ne?
Sağ ol anne.
Oğlum haklı olabilirsin. Dikkat ederiz bundan sonra. Ne bağırıyorsun yani? Hayret bir şey. Bana bak. Bir kutu boya alın. Beyaz. Şuraları bir adama çevirelim. Şu hale bak ayol. Fakirlik ayıp değil. Pasaklılık ayıp. Şuraya da bir televizyon alın koyun. Ne bu ayol?
Annem maşallah yani. Sen de komadan bir çıktın hemen masrafa başladın. Ya ayranımız yok içmeye boya badana yaptırıyoruz gecekonduya.
Bana baksana sen. Aa ne bağırıyorsun anana ayol? Hayret. Oğlum ben daha yeni kendime geldim. Yeni, yeni çıktım hastaneden. Şöyle etrafıma baktım, şöyle bir içim açılsın istiyorum ayol. Yok, fakirlik bozmuş seni. Sinirlerini oynatmış. Bana bile atarlanıyorum vallahi.
Yok anne. Sen beni yanlış anladın ya. Tamam fakirlik biraz bünyeme dokandı. Kabul ediyorum ama sana hayatta atarlanır mıyım ben? Olur mu öyle şey ya? Ali, hoş geldin lan. Müjdemi isterim ha. Anam artık tamamen kendine gelmiş vaziyette. Eskisinden kuvvetli çıktı sağları maşallah.
Şükürler olsun.
Bomba gibiyim, her şeyi hatırlıyor. Çok şanslısın lan. Bunlar benden her şeyi sakladılar ya. Ben bir atarlandım, bir bağırındım, bir çağrındım. Allah'tan ortalıklarda yoktun ha. <laughs> Yoksa sen de nasibini alırdın.
Olsun. Senin iyi oldu. İster söv, ister döv.
Sen bana baksana bir. Ha? Böyle sevinçli sevinçli konuşuyorsun da gözlerin çok mahzun bakıyor. Ne oldu oğlum, bir şey mi var?
Bir şey yok. Yani biraz yorgunum da. O yüzden sevincimi belli edemedim.
Bana baksana sen. <laughs> Ben senin ananım, anan. Söyle bakayım, bir şey var sende.
Ali? Evet ya yüzünden düşen bin parça. Ne oldu canım?
Mavi'yle kavga ettik. Aramızdaki her şey bitti.
<laughs> Ulan ben de bir şey sandım ya. <laughs> Bir şey olmaz oğlum, barışırsınız. Bunlar işte hep böyle. İlk önce gemileri yakıyorlar, ondan sonra yüze yüze dönüyorlar limana. <laughs>
Bu öyle bir şey değil abi. Mavi'nin kolyesini Faysal'ın evinde buldum.
Ne?
Ali?
Ne diyorsun oğlum sen?
Madem bana inanmayacaktın niye evlendin o zaman benimle? Niye evlendin? Pislik! Pislik! Niye madem evlendin? Allah seni kahretsin! Allah seni kahretsin! Allah cezası!
Mavi!
Anne! Anne!
Ne oldu kuzum? Ne oldu kuzum? Ne oldu? Anne.
Anne! Anne! Anne ben çok kötüyüm.
Yengem ne oldu sana? Hem kendini harap etmişsin hem evi. Kim kızdırdı gülüm seni bu kadar?
Abla, eniştemle mi kavga ettiniz ya? Yani eğer öyleyse sıkma canını, barışırsınız siz.
Anne. Anne, anne neden böyle oluyor? Anne ben hayatım boyunca bir kere bile Ali'ye yalan söylemedim. Anne ona hiç yalan söylemedim. Neden bana inanmıyor? Anne neden bana inanmıyor? Neden?
Sakin ol anne. Annesinin gülü sakin ol. Fatma su getir yavrum. Gel annem sen. Gel kuzum bir otur bakayım şöyle. Otur annesinin gülü. Ha? Ha. Annem. Sakin ol anne. Sakin ol kuzum. Oh, oh. Hadi bakalım. Tane tane anlat şimdi. Ne oldu? Ha, ne oldu? Kavga mı yaptınız annem?